Sayın Bilecik Olay takipçileri merhaba. MESS dayatmalarına hayır protokolü yürüyüşünü şu an işçiler tarafından gerçekleştiriyor. İşte detaylar.
İşçilerle daha fazla alay ederseniz bunun hesabını ödersiniz. İşleri olmayan, sadece korkularına çalışma koyuyorlar. Çalışma Bakanı 27 Nisan'da
Yapıyorsunuz yürüyüşü?
Hakkımız için yapıyoruz. Toplu sözleşmenin zamanı.
Yürüyüşün için yapıyorsunuz.
Hakkımı arıyorum.
Yürüyüşün için yapıyorsunuz.
Ekmek paramızı daha fazla almak için.
Yürüyüşün için yapıyorsunuz.
Asgari ücretin insanlık onuruna yakışacak düzeye çekilmesini talep ediyoruz.
Evet.
Sefalet düzeyindeki ücret zamlarını kabul etmiyoruz. Sonuna kadar direneceğiz.
Sonuna kadar, nereye kadar?
Sonuna kadar.
Bakınız, Türkiye'de sendikaların hepsi aynı değil, biliyorsunuz arkadaşlar. Kimisinin rengi sarıdır, kimisinin de kopkoyu sarıdır. Metal iş kolunda maalesef ki kopkoyu sarı bir sendika var. 30 yıldır metal işçilerini metal patronlarının sendikası MESS'le işbirlikçisi Türk Metal Sendikası, yani kendi yarattıkları zombi esir almış durumdadır. İşte geçen dönem biz onun cevabını verdik. Bosch işçileri, Cengiz Makine işçileri, Rexroth işçileri geçen dönem o sarı sendikaya gereken cevabı verdi, tokasını attı. Bu dönemde eğer böyle bir hata yaparlarsa, çünkü kötü kokular geliyor burnunuza. İşbirlikçiler oturmuşlar, bu düzeni nasıl devam ettiririz? Nasıl bu Olumsuzluklardan kendimizi sıyırırız diye plan program içerisinde. Görev yerine getireceğinize inanıyorum. Buraya kadar yürüdünüz, işten çıktınız, yorgunsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizin yolu açık olsun. İnadına sendika, inadına iş diyoruz. Biz metal işçisiyiz. Hiçbir zaman pes etmeyiz diyoruz arkadaşlar. Yolumuz açık olsun.